ÇAĞLA ŞİKEL ile Emre Altuğ evleniyor. Bebeğini herkesten saklamıştı. Emre Altuğ ellerini tutup ona sarıldı. Büyük aşk yeniden alevlendi. Küllerinden doğan aşkın ateşi görenlerin yüreğini ısındırdı. Yıllardır birbirlerine sadık olarak kalan Çağla Şikel ve Emre Altuğ çiftinden duyanları hayrete düşüren bir haber geldi. Uzun süredir çocukları için verdikleri sözü tutan çift, sevenlerini şaşırtan konu ile gündeme oturdu. Sanat dünyasından bir yandan üzücü haberler gelirken, bir yandan da mutlu haberlerin gelmesi gönüllerimize çiçek açtırıyor. Hem kariyeri hem de özel hayatıyla sık sık adından söz ettiren Emre Altuğ, uzun bir süredir aşk yaşadığı model Çağla Şikel'le iki bin sekiz yılında bir eğlence mekanında dünya evine girmişti. Bu evlilikten Hüseyin Kuzey ile Uzay Tuncer adında iki evladı olan çiftin evlilikleri ise yedi yıl sonra maalesef son buldu. Çiftin boşanmalarının ardından çok konuşulsa da asla bir araya gelmemişlerdi. Çiftin bugüne kadar özel hayatıyla gündeme gelmemesi büyük takdir toplamıştı. İkili anlaşmalı boşanmalarında çocuklarının anne ve babası başka isimlerle anılsın istememişti. Bu konuda birbirine söz veren ikili yıllarca bu sözlerine sadık kalmışlardı. Ancak son zamanlarda birbirine inat olarak Çağla Şikel'in Nail Gönenli ile yeni bir aşka yelken açmasının ardından Emre Altuğ'un Yalı Çapkını dizisindeki partneri Gözde Kansu ile ilişki yaşadığı öne sürülmüştü. İkilinin sarmaş dolaş görüntüleri magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Konu hakkında sessizliklerini koruyan eski aşıklar yıllar sonra tekrar bir araya geldi. Birbirini doyasıya özlediklerini ve halen birbirine nasıl aşık olduklarını hatırlayan ikili, küllenmiş aşklarını tekrar alevlendirdiler. Yanan aşkın taze meyvesinin haberi de çok gecikmedi. Kısa süre önce bir araya geldikleri iddia edilen Çağla Şikel ve Emre Altuğ'un mutlu haberi gecikmedi. Çağla Şikel, Emre Altuğ'dan hamile kaldığı için evleniyor denildi.